Sağ olun.
Yavaş yavaş gelin.
Denizli Valiliği önünde yapılan 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı etkinliklerinin ardından Denizli Protokol üyeleri Denizli Muharip Gaziler Derneği ve Denizli Harp Malulü Gaziler, Şehit, Dul ve Yetimleri Derneği'ni ziyaret etti.
Denizli Anadolu Ticaret Lisesi öğretmenlerinin öğrencileriyle beraber yaptığı çalışmadan sonra karşımıza... Evet.
Sağdaki de isimler herhalde.
Evet efendim, isimler Kore Gazileri ve Kıbrıs Gazileri olaraktan.
Fotoğraflar var. Fotoğraflar var, isimler var.
Evet, evet.
Evet.
Protokol ilk önce Denizli Muharip Gaziler Derneği'ni ziyaret etti. Burada onları Muharip Gaziler Derneği 2. Başkanı Turgut Bozkurt karşıladı. Bozkurt ziyaretlerinin kendilerini mutlu ettiğini belirtti.
Denizli Anadolu Ticaret Lisesi öğretmenlerinin öğrencileriyle beraber saygıdeğer üyeleri. Gazi Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlarının 1923-29 Ekim'inde ilan ettiği Türkiye Cumhuriyeti'nin 90. kuruluş yıldönümlerinde derneğimizi ziyaretiniz bizleri onurlandırmıştır. Sağ olun, teşekkürlerimle.
Denizli Protokolü Muharip Gaziler Derneği'nden sonra Denizli Harp Malulü, Gaziler, Şehit, Dul ve Yetimleri Derneği'ni ziyaret etti.
Vermiş. Biz burayı vermek lafı mı olur yani? Milletin imkanlarıyla verdik. İnşallah imkan, ihtiyaç neyse biz onları da hep beraber. Mekanları cennet olsun. Dua edelim hep beraber. Allah cennetini korusun.
Bizlerin yani.
İyi şeyler değil mi?
İyi şeyler. Çok iyi geçti. AK Parti'nin kamp yerinde aynı yerde. Sizi çok dua ediyoruz. Arkadaşlar da diyor. Yani bilhassa anneleri diyor. Bundan dolayı.